Herkese merhaba. Bugün sizlere Çirkin Ördek Yavrusunu okuyacağım. Dev kitap. Okumaya başlıyorum.
Öldün öldün.
Göl kenarında bir anne ördek yaşıyormuş. Anne ördek bir gün yumurtaların üstüne yatmış. Zamanı geldiğinde bu yumurtaların içinden minik ördek yavruları çıkacakmış. Yumurtalar bir süre sonra çatlamaya başlamış. Yumurtalardan çıkan sayı yavruları bütün hayvanlar çok sevmiş ama yumurtalardan bir tanesi bir türlü çatlamıyormuş. Herkes bu yumurtanın içinden ne çıkacağını merak etmeye başlamış. İçinden koca gagalı çirkin mi çirkin siyah renkte bir yavru çıkmış.
Bu Bak buraya.
Bu diğer yavruların hiç benzemiyormuş.
Buradan buraya demiyorum.
Çirkin yavruyu gören bütün hayvanlar gülmeye başlamış. Ama anne ördek onu da çok sevmiş.
Ha, biraz bak.
Benim sevgili yavrum diyerek
En son takıyorum abi. İkincisi makarası.
bağrına basmış. Siyah yavruyu
Kaç yıl oldu saymadım.
çiftlikteki hayvanlar hiç sevmemiş.
Kaç yıl
Çirkin ördek yavrusu diyerek onunla alay etmişler. Kardeşleri bile bu yavruyu aralarına almak istememiş.
Evet, bunu çalış.
Anne ördek onu tehlikeliye karşı hep korumuş.
Bir daha yavaş yavaş. Aynen.
O gün çiftlikte hayvanlar her bir araya toplanıp aralarına oyun oynamaya başlamışlar.
Bir daha. Bir daha. Şöyle içinden söyle.
Çirkin ördek yavrusu da onların oyunlarına katılmak istemiş ama hayvanlar onunla alay etmeye başlamış ve onu oyuna almamışlar.
Bir daha. Devam oradan değil, yavaş yavaş.
Çirkin ördek, çirkin ördek diye alay etmişler. Anne ördek ise bu durumu çok üzülmüş, üzüntüsünden ağlamış.
Aferin. Bir daha.
Zavallı yavru, ne yapacağımı bilemiyorum.
Bir daha.
Önce köpeğin yanına gitmiş.
Şöyle şimdi.
Köpek onunla alay etmiş. Orada tavuğun yanına gitmiş. Tavuk belki beni sever diye konuşmuş ama tavuk da onu istememiş. Git buradan diye onu kovmuş. Onları Dedi görmüş.
Bir daha.
O da çirkin yavruyu çok gülmüş.
Bir daha başla. Kaç yıl?
Seni burada kimse istemiyor. Buradan git demiş.
Bir anda kim?
Yavrucuk sonunda çiftlikten ayrılmaya karar vermiş ve ağlayarak ağlayarak yollara düşmüş.
Bir daha.
Daha o kadar küçükmüş ki kendini korumaya bile bilmiyormuş.
Evet, onu yap. Bak, oraya geçiyor.
Yolda giderken gökyüzünde uçan beyaz güzel kuşlar görmüş. Onlar imrenerek bakmış. Keşke ben de öyle güzel olabilseydim diye düşünmüş. Ördek yavrusu uzun bir süre yol almış.
Tamam, bunu yap. Kaç yıl?
Aç sözü nereye gittiğini bilmeden yiyormuş.
Kaç yıl?
Hava da çok soğukmuş, bir düşmana başlamış.
Bir daha.
Yavru ördek daha önce hiç böyle bir şey görmediğini için bunların ne olduğunu anlamamış.
Peşinde.
Aslında gökyüzünde kar yağıyormuş.
Bir daha. Bir daha.
Bir süre sonra her taraf karla kaplanmış.
Kaç yıl?
Ördek yavru karı çok sevmiş ama çok daha üşüyormuş. Karlaya bata çıka yolunu devam etmiş.
Evet, yap bunu.
Aylardan aylar geçmiş.
Rahat yap. Rahat yapana kadar devam et.
Havalar ısınmaya başlamış.
Bakmadan duyuyorsun ha.
Çirkin ördek yavrusu kendini göl kenarında yeni bir yer bulmuş. Ağaçların dallarında <laughs> kuşlar uçuyor.
Bir daha. Kaç yıl?
Çok güzel kocaman beyaz kuşlar
Olmadı. Kaç yıl?
yüzüyormuş. Bu beyaz kuşlar çirkin ördek yavrusu daha önce gökyüzünde uçarken gördüğü kuşlar çok benziyormuş.
Bir daha. Kaç yıl?
Ördek yavrusu
Olmadı.
bu güzel kuşları her gün seyrediyor, onların güzelliklerini hayran oluyor.
Bir daha. Kaç yıl? Aferin, bir daha.
Çirkin ördek yavrusu her geçen gün büyüyormuş.
Bakma oraya.
Artık kendi başına rahatça yüzmeye başlamış.
Sen söylesene onu.
Onun günün birinde suda yüzerken
Yavaş. Saymadım. Kaç yıl oldu saymadım.
elini suya baktığında büyük bir şanssızlığa uğramış.
Kaç? Oğlum iki defa bakmıyorum sana değil mi?
Çünkü o da tıpkı o güzel beyaz kuşlar benziyormuş.
İki defa bakmıyorum sana, iki defa. İki defa bakmıyorum yüzüne. Kaç yıl?
Meğer bizim çirkin ördek yavrusu bir <laughs> kuşmuş.
Daha gayret tamam. Kaç yıl falan. Kaç yıl oldu?
Diğer kuğu kuşları onu aralarına almış. Artık kimse onunla çirkin ördek yavrusu diye alay etmiyormuş. Ördek yavrusu kuğuların arasına karışıp gökyüzüne uçmaya başlamış.
Daha çalabiliyor musun? Çek bakayım.
Çirkin Ördek Yavrusu kitabını bitirdim arkadaşlar. İyi günler.